Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğalar için Temmuz ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Evet, Temmuz ayına niyeten almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Adalet. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hak, sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atıp atmadığından emin ol. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız arkadaşlar. En, en doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Deste enerjisini yorumlayarak başlamak istiyorum. Değnek prensi, tılsıması ve değnek onlusu. Şimdi sevgili boğalar, özellikle de Temmuz ayında çok kafanıza taktığınız, işin içinden çıkamadığınız bir durumla ilgili alacağınız maddi bir destek var. Bu uzun zamandır yaşadığınız bir işsizlik sonucu gelecek olan bir haberle beraber yeni bir iş başlangıcı da olabilir. Yani temelde iş ve para odaklı bir konuyla ilgili çok güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Bir tamamlanma yaşayacaksınız Temmuz ayı içerisinde. Özellikle de birli vakitlerde biri, on biri, yirmi biri tarihlerde beklediğiniz haber, beklediğiniz nasip sizlere gelebilir kartlar öngörüsünde. Şimdi genel enerjileri tek tek kart çekerek yorumlayalım. Evet, kılıç ikilisi kendini attı. Değnek altılısı, güneş kartı, kupa ikilisi, değnek üçlüsü, kılıç ası, kupa prensi ve tılsım kralı. Şimdi sevgili boğalar, burada gelmez dediğiniz geliyor, olmaz dediğiniz oluyor. Şu anda ikilemleriniz var. Bir kişi izliyorsunuz, gözetliyorsunuz, ondan haber almaya çalışıyorsunuz. Yani bu kişiye karşı ne kadar böyle kırılganlık enerjisinde ya da kırılmış enerjilerde olsanız da hala o kişinin gelip sizin gönlünüzü almasını, sizi yeniden kazanmak için mücadele etmesini istiyorsunuz. Çünkü bu kişi hala hayatınızın merkezinde güneş kartıyla beraber.
Temmuz ayı içerisinde beklediğiniz niyetinizdeki kişi geliyor arkadaşlar. Yeni bir oluşum, yeni bir başlangıç olacak aranızda. Yani artık böyle karşılıklı bir konuşmayla, alacağınız karşılıklı kararlarla, daha sağlam adımlarla ilişkinize devam edeceksiniz. Yeni bir boyut kazandıracaksınız. Bu kişiyle ilgili gelecek planları yapıyorsunuz. Gelecek hayalleri kuruyorsunuz. Yani kısacası sevgili boğalar, gelmez dediğiniz geliyor, olmaz dediğiniz oluyor niyetinizdeki kişiyle ilgili. Özellikle de bakın Temmuz ayı içerisinde yapacağınız barışmayla, ilişkinizi bir adım öteye taşımayla beraber Ağustos ayında da bu durumla ilgili bir yüzük takma durumu yaşayabilirsiniz. Yani bir topluma duyurma, aileye duyurma, yüzük takma, artık ilişkinizi daha ciddi, daha resmi bir boyuta taşıyacaksınız. Bakın tekrar söylüyorum, Temmuz ayında bir barışma, Ağustos ayında da ilişkiyi bir resmiyete dökme durumu var kartlar öngörüsünde. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Tılsım ikilisi, kılıç kraliçesi, kılıç üçlüsü, araba kartı, adalet, tılsım dörtlüsü, kılıç onlusu ve kupa sekizlisi. Şimdi sevgili boğalar, burada özellikle de hane içerisinde bir kişiye karşı yapacağınız sert bir konuşma olacak Temmuz ayı içerisinde. Uzun zamandır mücadele ettiğiniz bir durumla ilgili, hatta bu durumu Temmuz ayı itibariyle bir hukuksal sürece taşıyabilirsiniz. Çünkü şu anda bununla ilgili ikilemleriniz var. Yani bu hukuksal sürece girmeli miyim, girmemeli miyim diye. E, bu kişi sizi maddi bir zarara uğratmak istiyor olabilir. Sizin hakkınız olan bir şey size vermek istemiyor olabilir. Çünkü burada maddiyat temelli bir durumdan dolayı, ah, özellikle de hane içerisinden, bakın bunu sadece çekirdek aile olarak düşünmeyin. Amca, dayı, hala, teyze gibi büyük aile de burada olabilir. Bir kişiye karşı yapacağınız sert bir konuşma akabinde de bir hukuksal süreç içerisine girip girmeme konusunda karar verebilirsiniz. Çünkü bu kişi sizi çok yormuş, çok üzmüş, çok e, haksızlık yapmış. Artık yeter dediğiniz bir nokta olacak ve siz bu kişiye artık sırtınızı döneceksiniz. Araba kartı Yengeç burcunu temsil eder. Yengeç burcu ise aile hayatımızı temsil eder. Hane içerisinden bir kişiye karşı bir sırt dönme yaşamakla beraber aynı zamanda böyle e, bu kişiyle mesafe olarak da bir uzaklaşma içerisine girebilirsiniz. Yani bir taşınma durumu yaşayabilirsiniz. Bu kişiyle aynı ortamdan gitmek isteyebilirsiniz.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Şöyle kameramı da düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Sanki çok hava yukarıda. Hı, şöyle. Daha siz de kartları net bir şekilde görebilin. Başka kartlarımız neler söyleyecek? Siz sevgili boğalar için. Değnek ikilisi, Tılsım şövalyesi, İmparator, Ay kartı, Aziz kartı, denge kartı, Tılsım şövalyesi ve kılıç yedilisi. Bir kart daha çekelim. Tılsım dokuzlusu. Şimdi özellikle de çalışan boğa burçları, İş hayatınızda, iş yerinizde böyle beklediğiniz bir nasip olabilir. Bir terfi, bir zam ya da bir projede liderlik yapmak gibi böyle bir niyetiniz için bir bekleyiş içerisindesiniz. Hatta bununla ilgili dualar dahi ediyorsunuz, adaklar dahi adamışsınız. Bakın bulunduğunuz ortamda bir kişiye karşı şüphe içerisindesiniz. Sanki bu kişi sizin yüzünüze gülüyor, arkanızdan koz topluyormuş gibi hissediyorsunuz. Bu dönemde bu hissiyatlarınız gerçekleşecek. Aslında şüphelerinizde ne kadar haklı olduğunuzun bilincine varacaksınız. Bu kişi size zarar veremeyecek. Çünkü gerek e, konum olarak gerek böyle karakter yapı olarak bu kişiden üstünsünüz ve bulunduğunuz ortamda bu kişiden daha değerlisiniz. Bu yüzden de bu kişinin gerçek yüzünü aslında siz ortaya çıkaracaksınız. Ve bu kişinin ortaya çık yani gerçek yüzünün ortaya çıkmasıyla beraber o içinizdeki huzursuzluk dengeye gelecek. O korku artık yerini bir içsel huzura bırakacak ve nasibiniz size gelecek arkadaşlar. Tahtınız sizin, kontrol sizde. Hani hakkınız olanı kaptırmayacaksınız. Bakın Tılsım Kraliçesi ve İmparator kartı. Aslında savaşçı ruhunuzla, istikrarlı bir şekilde hareket etmenizle, e, yapınızla, karakterinizle hiç vazgeçmemişsiniz. Hiç çizginizi bozmamışsınız. Hak ettiğinize gıptayla bakacaksınız. Çünkü nasibiniz, niyetiniz size geliyor arkadaşlar. Dualarınız kabul oluyor. Bir kişinin de gerçek yüzü ortaya çıkacak. Şimdi üç kart daha çekelim genel enerjileri yorumlamak için. Kılıç Prensi, Kılıç Sekizlisi, Kılıç Kralı, kart daha çekelim. Güç kartı, Mahkeme ve Tılsım Yedilisi. Şimdi sevgili boğalar, burada elinizi kolunuzu bağlayan bir durum var. Yani zihinsel olarak sizi tüketiyor, sizi çok yoruyor. Sanki böyle e, bir gelişme bekliyorsunuz, bir haber bekliyorsunuz ve bu gelişme olsa da, bu haber olsa da artık o içimdeki dert, sıkıntı böyle akıp gitse dediğiniz bir durum var burada. E, biraz bu haber ya da bu gelişmeyi karamsarlık enerjileriyle bekliyor olabilirsiniz. Sevgili Boğalar, bu daha çok böyle sanki bir başvuru yapmışsınız. Başvurunun sonucunu bekliyorsunuz. Yani bir tohum ekmişsiniz, meyve vermesini bekliyorsunuz. Sabır etmişsiniz, emek vermişsiniz. Bakın bununla ilgili gelecek olan bir haber sizi güçlendirecek. Aynı zamanda böyle o içinizdeki sıkıntı, dert misali su misali akıp gidecek. Olmaz dediğiniz bir şey burada da oluyor. Bakın niyetleriniz gerçekleşiyor sevgili boğalar. Şanslı bir dönem sizi bekliyor. Yani Temmuz ayı itibariyle böyle aşk, iş, para fark etmeksizin olmaz dedikleriniz oluyor. Sadece pozitif olun, kendi gücünüze, kendi potansiyelinize inanın ve karamsarlık enerjilerinden çıkın. Çünkü beklediğiniz haber güzel bir şekilde gelecek. Özellikle de arkadaşlar bu parayla ilgili bir sıkıntı olabilir. Bakın tılsım beşlisi de verdi. Dalgalı sulardan sakin sulara gidiyorsunuz. Yani sizi yoran, böyle sıkıntıya düşüren bir süreç bitiyor. Daha huzurlu bir sürece gireceksiniz. Beklediğiniz bir yardımın, bir haberin gelmesiyle beraber. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.